Bismillahirrahmanirrahim. Ya işte hikmetinden sual edilmiyor. Abdurrahman Gazi. Ah, bize onca gün gösteren Rabbim ahanda evlatlarımızı birer birer yanına alır. Görürsün işte, şimdi ikisi de yan yana yatar.
Allah mekanlarında bir etsin kardeşim. Onlara nasip olan şehadet inşallah bir gün bizlere de nasip olur.
Amin Abdurrahman Gazi. Amin.
Amin. Yoktu. Yoktu.
Göktuğ! Göktuğ! İyi misin kardeşim? Kim etti sana bunu? Kim etti sana bunu Göktuğ?
Balgay her şeyi anladı. Açığa çıktım. Elinden kaçmayı zor başardım. Gayrı onun yanında bana yalnız ölüm vardır.
Bundan gayrı yalnız Balgay'a ölüm vardır kardeşim. Sana değil. Yalnız Balgay'a ölüm vardır.
Nerededir o soysuz?
Karargahını Kartal Kaynağı'ndaki tepeye kurdu. Sofya ve Subutay'la ittifak eder. Seni sattı.
Osman'ım, Osman'ım varıp alalım canlarını.
Sofya ile Subutay'ın ittifakını bilirdik. Madem Balgay bize hasım olmak diler, o vakit hakkı erken ölümdür. Ağabey, Abdurrahman Gazi ile siz obada kalasınız. Gözünüzü dört açasınız ha. Çetin'le Ayaz'a sizle olsun.
Sen tasa etmezsin kardeşim.
Hasımlarımız bizi bitirmek için, yok etmek için birlik olmuşlar. Bilerler ki Türklük son bulsun. İsterler ki Allah adını anan tek bir mümin bile kalmasın. Lakin bilmezler. Türk'ün mezar taşının olduğu yer bizim vatanımızdır.
Şimdi bunu onlara göstermenin vakti gelmiştir. Allahu Ekber!
Gel kardeşim. Gel Göktuğ. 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 İyi misin? Kardeşim benim.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.